Legend Futbol'dan hepinize merhabalar. Bugün Koray Güçlü ile beraber transfer gündemini değerlendireceğiz. Aslında plan farklıydı Koray abi ama bugün Onur abi gelemedi galiba.
Evet. Onur abinin kendi işiyle alakalı yoğunluğu vardı. O yüzden onu inşallah Cuma çekeceğiz Rota Fenerbahçe'yi. Gelmişken transferle de ilgili çok soru var. O yüzden seninle bir kısaca transfer market gibi bir şey yapalım dedik. Transferle ilgili her şeyi konuşacağız. O yüzden bir beğeni, takip yaparsanız da seviniriz.
Aynen. En son transferle başlayalım. Talisca.
Evet, Talisca geldi. Dün zaten herkes gördü. Hayırlı olsun. 1,5-2 aydır zaten en çok konuşulan isim de. Önemli bir transfer. Çok fazla iddia var. Onlardan özellikle işte şu 15,5 milyon euro, onların doğru olmadığını söyleyelim. Yaklaşık 1,5 yıllık için Fikret, benim aldığım bilgi 10 civarı, 10-12 civarı. O çünkü yıllık 15,5 diye bir iddia vardı. Öyle bir iddia olmadığını söyleyelim. Herhalde bugün ya da yarın zaten Talisca açıklanır. Hafta sonu görür müyüz bilmiyorum ama bir sonraki hafta herhalde Alanya deplasmanında Talisca kadroda olur.
Senin verdiğin bilgi yıllık maaşı.
Evet, yıllık maaş. Yani çünkü 15,5'tan bahsetmiş Arap medyası. Öyle bir şey olmadığını buradan söyleyelim.
Peki Skriniar transferi ne durumda?
Evet, çok soruluyor Skriniar'la alakalı.
Hala resmi açıklama gelmedi.
Geldi, neden imzalamıyor? Şimdi PSG ile alakalı bir kiralık durumunda sıkıntı var. Ama yani sağlık sıkıntısı yok Skriniar'ın. Bunu net bir şekilde Galatasaraylı bazı hesaplar yapıyor. İşte sakatlığı var, iki tane sağlık kontrolünden geçemedi falan ama öyle bir şey yok. Skriniar herhalde yani bu hafta içi, ki Acun Bey de söyledi, her şey hazır. Bu hafta içi açıklanır. İnşallah da Fenerbahçe'ye katkı sağlar. Çok değerli bir isim. Yani sıkıntısı sakatlık değil. Onu net bir şekilde söyleyelim.
Şimdi gündemde gelenlerden çok gidenler de var ama önce gelenleri bitirelim sonra gidenlere.
Tabii. Tabii. Gidenlerle ilgili çok değerli bilgilerimiz var.
Evet. Şimdi Malik Diouf ismi geçiyor.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yorumu nedir abi?
Geçen hafta biliyorsun Fikret, ben yazdım maliyeti. Fenerbahçe bir zorladı ama maliyetleri çok yüksek. Sıla yapırak. Sırf Fenerbahçe de istemiyor. Avrupa'dan birçok takım var. O yüzden önemli bir isim ama şu an transferi imkansıza yakın. Yani 20-25 milyon eurolar konuşuluyor. Zaten Fenerbahçe'nin güncelde şu an 14 yabancısı var arkadaşlar. Birazdan zaten o yüzden konuşmamız gereken konular var.
İsimler var. Rashford'un ismi geçiyor.
Evet.
Sabah Acun Ilıcalı'nın İngiltere'de bir kanala Sky Spor'a ismini de verelim.
Sky Spor verelim isimini.
Gündemimize geldi ama o bölgede iki tane oyuncumuz var. O yüzden değerlendirmeye almadık tarzında bir açıklaması var. Rashford'un yani Türkiye'ye geleceği aslında konuşuluyor. Fenerbahçe için Rashford anlamında ne dersin? Gelmeli miydi, alınmalı mıydı yoksa doğru mu yapıldı?
Yani şimdi bir kere mevkisinde iki adam var. Mevzusu çok doğru bulmuyorum Acun Bey'e katılmıyorum. Yani Rashford'la ilgili bir gelebiliyorsa alınır Rashford. <laughs> Öyle söyleyeyim. Tabii kolay değil bu maliyetler Fikret. Yani çok ciddi rakamlar, çok ciddi paralar bunlar. Acun Bey şu anlık öyle bir şey zaten dün ben yazdım. Yani Fenerbahçe'nin planında yok ama açık ve net söyleyeyim, üzülerek söyleyeyim, Rashford'un da planında ne Fenerbahçe ne Galatasaray. Yani Türkiye ajandası yok.
Yani adamın düşüncesi şu 3 Şubat'a kadar, Avrupa bitene kadar başka, yani mesela atıyorum Serie A'dan bir teklif gelir, Lig 1'den gelir, Bundesliga'dan, o zaman adam gider. Ama şu an için Amorim'in dediklerini de duymuşsundur. Yani ben kaleci antrenörümü oynatırım, onu oynatmam diyor. Bu da biraz soru işareti aslında Rashford'la alakalı.
Barcelona'da vardı hatta ama Barcelona'nın oradaki bir federasyonla olan finansal olayından dolayı evet Rashford'un maaşını hiçbir şekilde gösteremiyorlar, o yüzden olmuyor.
Sıkıntısı var. Yani kolay değil bu transfer. Fenerbahçeli birçok arkadaş yazıyor ama ben hep söylüyorum. İmkansıza yakın bir transfer.
Peki sol bek alınacak mı?
Sol bek, bak şunu şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'nin transferi artık Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş hatta diyelim. 3-4 Şubat'tan sonraya bakacaklar. Neden? Avrupa'da transfer bitiyor. 5'inde Avrupa'ya zaten listeleri veriyorsun Avrupa kupalarına katılan takımlar. Sonra Türkiye'nin bir şansı var yani bir hafta 10 gün ya. Orada Avrupa'da işte takımlarında istenmeyen önemli yıldızlar olur. Fenerbahçe'nin ihtiyacı bir sol bek olur. İşte Galatasaray'ın olur falan, o zaman olur. Şu an için Fenerbahçe'nin zaten kontenjan doldu bak. BK ve Jadon'ı da saymıyorum. Şu an 14 olduk. Yani o yüzden gitmesi gereken isimler var. Yani birisi elden çıkar 3 Şubat'a kadar. O zaman zaten hep ne diyoruz? Fenerbahçe'nin sol bek ihtiyacı var diyoruz zaten.
O zaman sen pas attım ben göğsünü şut sana geri döndürüyorum abi.
<laughs> Tabii.
İlk gidecek isimlerden başlayalım. Cengiz Ünder'in ismi çok konuşuluyor Beşiktaş'la. 1,5 yıllık kiralık satın alma opsiyonsuz yazılmıştı.
Evet.
Nedir son durum? Cengiz Ünder'in Beşiktaş'a gitti mi? Gidecek mi? Pürüz var mı?
Yani hiçbir Beşiktaş taraftarı neredeyse istemiyor. <laughs> Onu söyleyebilirim.
Haksızlar mı peki?
Haklılar. Yani biz Cengiz'e çok iyi bir yatırım yaptık. 15 milyon euro artı 4 milyon da garanti ücreti var yanılmıyorsam. Ama olmadı. Bazen futbolda bunlar oluyor. Cengiz de bir çıkış yolu arıyor. Beşiktaş da aslında onun için önemli bir çıkış. Beşiktaş'ın çünkü ihtiyacı var mı? Kendilerine göre belki vardır. Bilmiyorum.
Rashica'nın bu performansından sonra Cengiz yine formayı alamayacak gibi duruyor.
Ya ilk 11'de oynayamaz şu an orada da. Yani en son Lyon maçında gördük.
Kesinlikle.
Cengiz'in adam atacak hali yok. Yani kolay değil. Şu an Fenerbahçe'de oynama şansı son işte Talisca transferlerinden tut, Oğuz'un formu, İrfan bile.
Rotasyona bile giremez Cengiz Ünder bu performans.
Yani işte o yüzden Cengiz Ünder için, Fenerbahçe için de Beşiktaş için de doğruysa olsun. Cengiz'i tekrardan milli takıma ve Türk futboluna kazandırmalıyız. Cengiz 35 yaşında değil çünkü. Fikret. Gerçekten Cengiz kötü oyuncu değil. Yani lütfen Türk futboluna tekrardan kazandıralım yani bu çocuğu.
Ya buradaki tek soru işareti dediğin doğru abi ama Beşiktaş bu kadar kaostayken, bu kadar düşüşteki bir oyuncunun da oraya gidip de zaten kaos ortamındayken şimdi Beşiktaş da büyük bir kulüp.
Tabii.
Büyük kulüplerde kaoslarda
Orada da bu Endur PSG konusundan Fenerbahçe Cengiz'i veriyor gibi bir şey, öyle bir şey yok ama onu da söyleyeyim.
evet. Evet, o öyle bir dedikodu da vardı.
O yalan yani, yalan yani. Biraz afaki konuşmalar onlar.
Önce yerlilerden gideceğim, yabancı sonra bırakacağım.
Tabii.
Bartu Elmas.
Bartu Elmas dün sevgili Yağız da yazmış, Sercan da yazmış. Ben de yazmıştım. Acun Bey'in diğer takımı Maribor'a kiralanıyor.
Bence keşke gene Sivas'a falan kiralansaydı. Şimdi yani lig açısından çok iyi bir lig değil biliyorsun. Slovenya Ligi. Ama inşallah orada ben beğendiğim de bir isim. İsteyenler de vardı. Sen alt ligleri iyi biliyorsun. Alt liglerden de isteyenler vardı. Ama demek ki Bartu bir Avrupa yapayım dedi. İnşallah güçlenerek geri döner. Ama herhalde bir iki güne açıklanır transfer.
Evet abi, Burak Kapacak.
Çok isteyen var. Yani eski takımı Bursa'dan tut alt 2 ve 1'den ama Burak pek yanaşmıyor şu ana kadar. Ama Fenerbahçe'de hani topu ayağına ya hiç oynamadı. Ya Burak kendisine yazık ediyor. Ben bir abisi olarak, bir Fenerbahçe taraftarı olarak bir an evvel ikinci ligde şampiyonluğu oynayan bir takım olabilir. Atıyorum Serik istese mesela ben olsam giderim. Bursaspor'a bile giderim. O 35-40 bine.
Burak Kapacak bence ikincilik, üçüncülük değil. Burak Kapacak bugün birincilikten birçok kulüp ister.
Ya Adana mesela istesen direkt almak istiyor zaten de pek o olmadı.
Adana olur, Pendik olur, birçok takım var. Ankara Gücü olur, Erok olur, birçok takım var.
Tabii canım Erok olur. Yani çünkü ya oynamak istiyorsan git Burak'a.
Ümraniye olur.
Olur. Yani Ümraniye'de sıkıntılar var zaten. O yanaşır mı bilmiyorum. Ama inşallah da Burak, çünkü kulübede köreliyor oyuncu yani.
Çok potansiyelli bir oyuncuydu Bursaspor, evet.
Ya biz biliyorsun ne ümitlerle aldık. Olmuyor bazen.
Bir türlü tutmadı. Peki yabancılara geçtiğimiz zaman, ama geçmeden bir isim daha soracağım.
Tabii.
Levent Mercan.
Levent Mercan kalacak gibi duruyor Fikret. Yani Levent'e hoca çünkü bu üçlüye devam edeceğini varsayıyoruz ki öyle görünüyor iki transferden sonra. Özellikle ligde. Avrupa'ya yazılmayacaktır. Devam edeceğiz inşallah Avrupa'ya. Orada ligde kullanacak bence ara ara.
Peki Avrupa yazılacak 3 isim var galiba, doğru değil mi? Orada bir kriter var.
Evet, 3 isim yazabiliyoruz. Tabii aday çok.
Skriniar, Talisca, Carlos, Kostic, Levent'i saymayalım.
Levent ve Oğuz. 6 tane isim yok şu an.
Hadi Levent'le Oğuz'u saymayalım.
Evet.
Yani şimdi Kostic, Skriniar, Talisca, Carlos.
Evet, üçünü yazacaklar. <laughs>
Sence burada kim dışarıda kalır?
Ya zor soru. Ama herhalde Kostić kalır.
Yine sol tarafta.
Doğru diyorsun, o da sıkıntı. Szymanski'yi atar. Üçlü oynayacak ya zaten. Öne Szymanski'yi atar. Ya biz zaten önce şu ilk 24'ü atalım da kendimizi Fikret. Ondan sonrası kolay.
Peki Szymanski demişken, Szymanski gidecek mi? Teklif var mı?
Szymanski'ye teklifler var. Bundesliga'dan var. Ama Szymanski'yi Fenerbahçe kadroda tutacak. Yani çok ciddi böyle atıyorum bir 20 milyonluk bir teklif gelir. O zaman tabii ki Fenerbahçe'de bir düşünür ama şu an öyle bir teklif yok. Ama Almanya'dan isteyenler oldu. Biri de Freiburg'tu, onu söyleyebilirim.
Peki bir Alman Bundesliga'dan teklif olduğu iddia edilen Kostic. Şimdi seninle de daha demin konuştuğumuzda Avrupa listesinde yazılmayacaklar.
Evet.
Yani öngörülen isim yine Kostic.
Kostic'le alakalı pazar günü gelip gördüler de Union Berlin konuştuk. Ki hatta ilk 11 başlamadı ama ikinci yarı bence çok değerli işler yaptı. İşte biliyorsun muhteşem attığı golde En-Nesyri'nin ortayı yapan, korneri kullanan Kostic'ti. Ya orada da şimdi sol bek transferi yapmadan Kostic'i elden çıkarma şansın sıfır.
Kostic'i çıkartabilir misin? Ben zor görüyorum. Kostic kalacak.
Peki şöyle arttırayım abi. Kostić Avrupa'ya yazamadın diyelim.
Evet.
Yazmadın. Ligde zaten bir şekilde orayı Levent Mercan'da falan kapatabilirsin. O zaman Kostic'e gerek var mı? Yani Kostic sadece Türkiye Ligi için elde tutmanın ihtiyacı var mı Fenerbahçe için?
Şimdi Fenerbahçe'deki sistem üçlü mü dörtlü mü, bu çok değerli. Hem Maximin için hem Kostic için. Üçlü de Kostic'i kullanırsın, iyi kullanırsın mesela, Maximin yok üçlüde. Kullanamazsın abi. <laughs> Ön tarafa atamazsın.
Gel yapmaz. Evet.
Yani üçlü mü dörtlü mü devam edecek? Zaten hep ne söylüyorum? Birazdan sonunda söyleyeceğim. Fenerbahçe için önemli olan sol bek alacak mı? Almayacak mı? Herkes onu bekliyor. Alırsa Kostic'i de elden çıkartabilirsin.
Peki bir yabancı da Djiku.
Evet. Djiku'ya
Teklifler olduğu konuşuluyor. Gitmeli mi? İki tane stoper de geldi ama hatta Fenerbahçe'nin Oosterwolde ve Beko sakatlandı ve bir stoper alma ihtiyacı vardı. Bu iki stoperin gelişi Djiku'yu etkiler mi? Yani gitmesine izin verilir mi?
dün yazdım. İki Fransız takımı istiyor Djiku'yu. Onlardan biri geçen hafta oynadığımız Lyon. Maddi sıkıntıları var ama yani en azından kiralı. Çünkü o gün de çok iyi oynadı biliyorsun. Ki Göztepe maçının da en iyisi. 9 hava topunun hepsini kazandı. Yani Djiku önemli bir isim. Üçlüde oynayacaksan yarayacak ama ikiliye döneceksen belki işte Çağlar var, Yusuf var, Levent var. Orayı bir şekilde hallederim dersin ama şu an için ben Djiku'nun elden çıkmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Önemli bir değer. Şimdi Skriniar nasıl gelecek bilmiyoruz. Zamana ihtiyacı olabilir. Carlos hazır gibi ama herhalde isteseler de Djiku en azından Haziran'a kadar burada.
Peki abi iki isim daha soracağım. Bir Serdar Aziz. Çok teklifler var. Yani benim bildiğim hani Bursaspor dışında birinci ligden isteyenler de var.
Evet. Ama ya ister canım.
Bodrum çok istedi.
Karagümrük dediler bir ara.
Antep'le anlaşmak üzereydi Gaziantep'le.
Bir ara evet.
Evet, yani çok takım ismi geçiyor ama Serdar Aziz bir türlü Fenerbahçe'den ayrılamadı. Bununla ilgili bir duyumun var mı?
Serdar Aziz İstanbul'u çok seviyor. Yani kendi de eşi de bence. O yüzden çok çıkmak istemiyor İstanbul'dan. Karagümrük belki olurdu. Çünkü onun biliyorsun yani Arap Yarımadası'ndan da isteyenler oldu. Pek yanaşmadı. Parasını da alıyor. Bilmiyorum yani ben gerçi daha genç de isim Serdar Aziz. Yani oynaması lazım ama demek ki İstanbul'da kalmak ve iyi bir para alıyor. Devam etmek istiyor. Bir şey diyemiyorum.
Bir diğer tecrübeli ismi sorayım son olarak. Cenk Tosun. Bodrum'la ismi geçiyordu. Son Adana Demir maçında oyuna girdi, golünü attı.
Golünü attı.
Ama hala Cenk Tosun beklenilen süreleri alamadı Fenerbahçe'de. Bu herkesin en fikirdir. Cenk Tosun gider mi, gitmeli mi, kalmalı mı?
Evet.
Cenk Tosun hakkında senin fikirlerini alayım.
Ya ben Cenk Tosun'u seven birisiyim. Hep de söylerim. Çok forma şansı bulamıyordu. Özellikle dörtlü sistemde. Üçlüye döndüğünde bir şansı olacak. Çünkü hep En-Nesyri, işte Dzeko bir şekilde bazen yorulacak, sakatlık cezalı oynar dedik ama Talisca da geldi. İkili de Talisca'yı da kullanabilirsin. Bodrum Volkan Hoca çok istiyor. Çok da ihtiyacı var. Yani gol yollarındaki sıkıntısını sen de ben de çok iyi biliyoruz Bodrum'un.
Evet.
Cenk de sıcaktı ama bilmiyorum, Fenerbahçe bence bırakmamalı.
Şimdi Cenk'i bırakırsan bir Türk al demiştik. Onlardan biri Ahmet Kutucu'ydu, Galatasaray'a al. Başka Türk de bulamazsın. Sakatlandı olabilir değil mi? Dzeko 40 yaşında ya. Bir gün sakatlandı, 3 hafta yok. Talisca ve En-Nesyri'ye kalırsın. Yani orada da ikili oynattın, yedekte forvet bulamazsın. O yüzden kalmalı Cenk. 6 ay kaldı zaten. Ondan sonra istemezse hani yeni bir planlamada belki olmaz.
Peki benim sorduğum isimler harici gelen veya giden, senin izleyicilere söylemek istediğin başka bir isim var mı son olarak?
Evet. Fenerbahçeli dostlara şunu söyleyeyim. Fenerbahçe bence bu hafta başka bir isim gelmeyecek Fenerbahçe ama 3'üyle işte 12'si 13'üne kadar ki olacak süreçte her an her şey olabilir. Ben şöyle diyorum, Fenerbahçe bir yıldız daha alacak. Aygün abi gibi konuştum.
Güzel kapanış. <laughs> Evet.
<laughs> Ama bir yıldız daha alacak gibi hissediyorum. Bu da büyük ihtimalle o dedikleri Rashford falan değil de daha farklı bir isim. Böyle hiç beklenmedik anda bir yıldız böyle indirebilir. Bunun vibe'ını alıyorum. Öyle bir his var ama isim veremiyoruz şu an için. Sol bek transferi de olur mu? Bakacağız. Ama Fenerbahçe bence bir böyle daha iyi kalburüstü bir isim daha transfer edecek.
Sen kapatırken izleyicilerimize bombayı bıraktın. Bir sonraki programa spoiler'ı verdin.
Evet. Evet.
Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sen söylemeden
Bugün rotayı çekemedik ama seninle güzel kısa bir transfer çekelim dedik.
senden topu çalayım, rolü çalayım. Yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar.
Evet.
Tekrardan ağzına sağlık abi. Görüşmek üzere.
Senin de ağzına sağlık. Görüşürüz.